Sırtınıza bir minder daha ister misiniz efendim?
Evet. Çok mersi. Ne gülüyorsun kız? Zaten ne geldiyse senin yüzünden geldi benim başıma. Hemşire bana gösterdi kolon hidroda. Anamdan yediğim kiti çıktı ya.
Affedersin Erman, tamam bir daha gülmeyeceğim.
Bak hala yüzünde bir cinlik var ya. Gülme diyorum sana.
Erman tamam, affedersin.
Yalnız bana bak. Ben hamburgerle patates kızartması yiyeceğim. Ondan fazla bir şey diyemem. O zaten beni tıkar. Hem parası da ucuz. Sen de ona bak. Çok pahalı şeyler isteme.
Ne hamburgeri Erman? Metroseksüel adam patates kızartmasıyla hamburger yer mi?
Ya ne yer?
Aa, bakar mısınız? Biz beyimle mevsim salatası istiyoruz 2 tane. Maydanozu bol olsun. Maydanozda çok fazla fosfat ve potasyum varmış. Onları alalım lütfen.
Hepsi bu kadar mı?
Evet, bu kadar.
Peki.
Hepsi bu kadar demek ki. Ben bir tek ot mu yiyeceğim?
Evet Erman, ot yiyeceksin, ondan da doyacaksın. Diyetteyiz biz.
Ay. İnan şöyle dönemiyorum ya.
Hep de burnum akıntı yapıyor da. Bu minnak domatesler ne kadar güzel değil mi Erman?
Ya gerçekten.
7, 48, 49, 50, 51, 52. Erman hemen yutma. Bak ben saya saya yavaş yavaş yutuyorum. Erman önce çiğne biraz, ondan sonra yut. Besinleri çiğnemek böbrekleri ve omurilik için çok faydalıymış.
Merak etme abi. Bana bu okuz menüsünü verdin ya. Geviş getire getire yiyorum saati. Bunları da yiyeyim mi abiye?
Teşekkür ederiz.
O ne o?
Pizza Erman.
Aferin sana. Güzel hareket. Güzel hareket. Ve bakayım ucumdan.
Berin Hanımcığım.
Ay. Sağ ol Sevalcığım.
Aşkım bence bu kadar yeter. Kadına bir şey olacak şimdi. Yani kasten kadın öldürmekten hapse gireceğiz sonra.
Merak etme hayatım. Korkutma faslı bitti. Şimdi sıra durumu izah edip evden kaçırma faslında.
Ay peki de çocuklar, bu hayalet bizden ne istiyormuş acaba? Maral Hanımcığım, yani bizle derdi ne olabilir?
Vallahi Berrin Hanımcığım, böyle iki dünya arasında sıkışıp kalma vakaları sık sık rastladığımız vakalar aslında.
Anladım da yani niye bizim evde sıkışıyor? Maral Hanım, bunu anlayamıyorum. Yani koskoca İstanbul'da bizim evi mi buldu gelip sıkışacak?
Burası aynı zamanda onun da evi efendim.
Aa, anlamadım. Nasıl onun evi oluyor?
Siz yaşamadan evvel o bu evde yaşıyormuş.
Ay ben anlatamıyorum galiba. Bu evin ilk sahibiyiz biz, temelden girdik. Bizden önce kimse oturmadı. Ay! Ay!
Yani Berin Hanımcığım onun evi derken bu evden önce bu arsanın üstünde başka bir ev varmış demek ki. Yani yüzyıllarca önce yani. Meral Hanım ondan bahsediyor.
Ha, ondan bahsediyor Maral Hanım, anladım. Ay.
Hayatım ben bir lavaboya gideyim geleyim. Yalnız sakın ve katiyen garson geldiği zaman dokunmasın buna. Çünkü biraz sonra da gelip tabağın altındaki organik zeytinyağını yalayacağım.
Erman'ım benim metroseksüel erkeğim.
Evet. Geliyorum. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Selam abim, hoş geldin.
Allah razı olsun sizden. Gerçekten yani inanır mısınız? Hamur işinden nefret ediyorum. Fakat lahmacunu hamur işi yerine koymak istemiyorum dedesi bünyemde. Yalnız biraz benim acelem var. Bana çok acil çıkanından mesela... Fotoğraf makinesi var mı? Çekebilir misiniz? Yok. Değil mi? İnanır mısınız şunu 9 saattir öyle bir özlemişim ki burnumda tütüyor kokusu. Şuradan alıyorum biraz.
Allah şuraya verebilirsin.
Benim hanımım nerede ya? Aman.
Erman.
Anlıyorum, anlıyorum. Tabii ki, tabii ki. İnanır mısın abiyeciğim, yani her şeylerini mesela kuzunun sırtından alıyorlarmış. Bonfile tarafından da şey yapıyorlar, onları öğrendim. Çok sağlıklı senin için yani. Afiyet olsun. Kuzuyla dana karışımı bir kıyma. Yalnız tuvaleti soruyorum, hala söylemiyorsunuz nerede olduğunu beyefendi. Benim burada ne işim var ya? Bulaşıkçıların arasında ben ne yapacağım yani? Ben garson değilim, bir şey değilim yani. Siz ben geliyorum.
Bir daha bir şey isterse vermeyin ha. Elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Sağ olun. Ay çok sıcakmış Erman. Ne yapıyorsun Erman? Hah. Koy bakayım salatanın azıcık içine.
Ha?
İçine koy içine. Sağ ol, teşekkür ederim Erman'cığım. Ay o arada şu soğusun. Tut da şunu soğusun. Tut tut, soğusun biraz çok.
Yok ben almayayım.
Peki Erman'cığım. Erman benim metroseksüel erkeğim. Senden gurur duyuyorum. Gerçekten gurur duyuyorum. Ama ne kadar güzel yapmışlar. Ay şu biraz soğusun. Uy, çok sıcak.